Şimdi bu beni övdü mü gömdü mü ya düşüncesine sık sık kapılıyorsanız dikkat. Karşınızda bir frenemy var. Frenemy yani dost görünümlü düşman. En sevdikleri taktik ise şu: zehirli iltifat. Frenemy'lerin ilk hedefi sizin güveninizi kazanmak. Sizinle tanışır, gözlerinizin içine bakar, dinler ve bilgilerinizi toplar. Aldıkları bilgilerle sizi hem duygusal hem de mental anlamda tanıdıktan sonra ise bombardımanın startını verir frenemy. Bahsettiğimiz şey aslında bir tür manipülasyon tekniği. Giydiğiniz siyah elbisenin sizi ne kadar zayıf gösterdiğiyle alakalı aldığınız yorum, terfi aldığınızda gelen çok yorulacaksın ahvahları, şaka yollu aşağılamalar frenemy'nin en sık kullandığı taktiklerdir. Burada amaç elbette sizi kendinizi kötü hissettirmek, ancak bunu yaparken sizin fark etmemenizi sağlamak. Yapılan araştırmalara göre frenemy'ler kadınlar arasında daha yaygın. Bir frenemy'yi nasıl anlayacağız diye düşünüyorsanız da cevap çok basit. Yanında kendinizi güvende hissetmediğiniz, diken üstündeymişçesine kelimelerinizi seçtiğiniz ve yanında sık sık sessiz kaldığınız biri varsa oradan bir an önce uzaklaşın. Çünkü muhtemelen bir frenemy ile karşı karşıyasınız.